Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda boyama yapacağız ama ben yapacağım. Hadi yapalım. Güzel yapacağım. Oyun sayfasına gidelim. Köpeği yapalım. Kız birazcık. Kedici yapalım. Sıkı tuş neredeydi? Buradaydı.
Miray Elif boyama yapacak. Daha önceden kediciyi boyamış. Şimdi temizliyor.
Evet. Arkadaşlar sen de yardım edersin değil mi?
Aslında bu kediyi çöp kutusuna attığında hepsini temizleyip yeni bir kedi alabilirsin. Olmuyor mu öyle? At bakayım ne olacak? Hepsini sil diyor. Yeşile bas, silsin. Sildi.
Ha.
Vay bak tabii başa aldı.
Pembe. Böyle şöyle.
Senin bir sürü boya kalemin var o zaman.
Evet, o zaman pembe alalım. Hop.
Sen çok güzel boyuyorsun.
Evet. Ama birazcık taşırıyorum. Ne yap?
O kadar olacak. Ucu biraz kalın çünkü.
Elle yapıyoruz.
Arkadaşlar biraz uğraşırsa herhalde daha güzel yaparlar değil mi?
Evet, yaparız.
Yaparlar mı?
Acaba vücudunu hangi renk yapsak? Sen karar ver.
Vücudunu ne renk yapsam?
Böyle sade kalmasın.
Böyle şu renk olabilir. Kahverengi, sarı gibi.
Hı.
Bir dene bakalım nasıl olacak. Bas bakalım. Olabilir, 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 evet. Ama oraları biraz daha açık bir renk olur. Bence oraları şununla yap. Tekrar boya.
Sileyim.
Kulakları üzerine boya, üstüne boya.
Tamam.
Hı. Oraları böyle boya. Vücudunu şey yaparsın.
Boyanmıyor.
Nasıl boyanmıyor?
Boya bakayım.
Boyuyor, boyuyor. Devam, devam. Öbür kulağını da yap.
Aa, siyah direkt. Böyle silelim de belli olsun ne şurada.
Aslında ona gerek yoktu ya. Siyaha. Neyse olsun bakalım hadi. Tasarım komple sana ait.
Böyle iyi oluyor.
Evet, tamam.
Çünkü belki şuraya taşıyabilir biraz.
Tamam, vücudu.
Kuyruğunu renkli yapalım kuyruğunu.
Tamam, renkli yaparsın. Önce vücudunu bir boya.
Şurada değil mi?
Evet.
Korkuyorum. Gözlerini
Gözleri mavi yapalım.
aşırı bir mavi olsun. Burada. Nereye?
Şurada mavi var bir tane. Demin aşağı gel. Şu mavi.
Çok koyu çok.
Çok mu koyu?
Bu olsun.
Başka yok mu mavi? O yeşile bakıyor.
Bu.
Başka? İşte maviler, açık mavi var. Boncuk gibi bir şey olacak bu ya. Yap bakayım, tamam sen yap.
Sen yapsan taşınma.
Taşırmadan yapabilirsin aslında.
Taşınmadan yap. Yok sen yapabilirsin de ya.
Tamam. Şu kenarlarını mı, içini mi yapalım?
İşini.
Şuraları diyorsun değil mi?
Boncuk oldu. Ver bakalım.
Boncuk gibi bir şey oldu ya.
Dışlarını boyamayalım bence. Neydi? Şu tarafa dedim.
Şimdi vücudunu bir boya.
Hop. Boyamıyor. Niye?
Elini kaldır, tekrardan yapınca olması lazım ama. Bak oldu.
Seni seviyor dedi. Olmuyor.
Evet. Bu arada kediler ne der? Ne der kedi?
Gözleri.
Tam orayı sileriz. Kedi ne der?
En son yaparız onları gözünü.
Tam en son yaparız orayı.
Tekrar yine üstüne sararız.
Burnu da gitti.
Neyse en son sararız.
Tam en son yaparsın. Önce bir boya. Kediler ne der? Onu sen dersin. Kedi miyav der ya.
<laughs> Unuttum. Miyav.
Kaldır elini bir daha koy.
Biraz sonra da köpek boyayalım. Kanalımı takip edin arkadaşlar. Hop, iyi mi?
Evet. Şurayı da yaparsın. Tamam olacak. Tamam.
Biraz taşmış olabilir.
Olsun o kadar.
Bunu da üstünden geçeriz.
Tamam.
Çok tatlı oldu.
Kanalını takip edenlere bu kediyi mi vereceksin sen?
Evet.
Tamam.
Hop. Oldu.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir kedi oldu.
Kaçmış ya. Ha şurası. Şuraya birazcık üstünden düşelim tabii.
Kuyruğunu da boya.
Tamam en son. Süs de yaparız. Gözlerini en başa edelim. Gözlerini yap bakayım.
Gözleri mavi olacak.
Evet. Aç.
Gözleri mavi olacak. Evet.
Oldu mu?
Bir de şey yapman lazım. Beyaz renk var mı? Beyaz yok da silgi var değil mi? Silgiyle de şu gözlerin içini silmen lazım aslında şuraları.
Hı.
Biraz fazla sildik herhalde. Şuraları öbür renkten boya yine. Tamam mı?
Hı hı.
Aferin sana.
Süs yapalım mı?
Süs mü?
Hı.
Ne süsü olacak?
Bak göstereyim nereden yapalım. Hani göstereyim. Hadi.
Evet, çok güzel.
Bak. Bak bir bak. Buraya basıyorsun.
Silgide.
Bu, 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 bu.
Bu kediye bence top gibi bir şey var böyle oynaması için. İp, yumak var mı?
Hemen bu.
Yumak ip.
Bak. Şuna bakalım.
Bir dakika, şöyle yana geliyor mu? Evet.
Aa, top.
Aşağıda gitmiyor. Top verebilirsin. Tamam, top ver.
Boz.
Tamam.
Ne?
Şuraya dokun oraya.
Ben basayım.
Büyütebilirsin onu. Evet.
Tamam. Yeterli bu kadar. Aa, kuyruğunu yapmayı unuttuk.
Kuyruksuz kedi.
<laughs>
O nasıl bir renk ya? Dur, o zaman olmaz o. Çok şey oldu. Hadi rengarenk yapacağım demiştin ya. Şunu yap bakalım ne olacak hadi. Renkli kuyruk. Ha, bu şey yapıyor. Bırak bakalım ne olacak. Yanar döner. Evet. Kediyi de mi böyle yapsaydık yoksa?
Yapalım mı üstüne?
Ha?
Yapsak.
Ayaklarını, patilerini yap bakayım. Sadece şu tırnak kısımları var ya, oraları yap böyle.
Yapayım.
Tamam. Fazla yukarı çıkma. Tamam. Tamam. Öbürlerini de yap. Tamam, yeterli. Kulakları da böyle yap bari. Parlasın.
Hmm.
Bakalım.
<laughs> Burasını da mı yapsak?
Evet ya. Papyonu da yap o zaman. Tamam.
Yok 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 yok. Abartmayayım.
Abartmayalım mı?
Yok abartmayayım.
İyi, tamam. Sen papyonun ortasını yapabilirsin o zaman. Bir dene bakayım nasıl olacak.
Şuraya.
Ha, ortasına dokun bakayım öyle.
Tamam.
Biraz da, biraz da, azıcık da. Tamam, gayet güzel oldu.
Yes. <laughs>
Şimdi aslında şey de yapabilirsin. Bu topu boyayabiliyor muyuz?
Yok.
Boyayamıyor musun? Emin misin ya?
Eminim.
Evet, boyanmıyor.
Hı.
Aslında buna şey yapalım. Bir tane yol yapalım. Tamam mı?
Her çok güzel olur.
Yolu boyayalım.
Tamam.
Ben hemen bir sana yol yapayım mı?
Ama ben boyayacağım.
Dur, önce şurayı bir silelim. Şuraya biraz şey olmuş ya.
Hı.
Şurayı şöyle silelim. Ondan sonra başka şu kulağında şurada bir fazlalık var gibi. Şurada bir fazlalık var. Tamam, şu an gayet güzel görünüyor.
Evet.
Evet. Renkli bir yol yapayım ama yine bunlar gibi parlasın mı şöyle?
Tamam.
Şöyle.
Ya.
Olmadı mı?
Olmuştu bir şey oldu.
Işık gibi yanıyor. Hadi orayı renksiz yapalım. Şey yapalım. Ne yapalım? Siyah gibi bir gri yapalım ya böyle. Şöyle bir renk olsun mu? Yoksa çimlerin üzerinde mi geçsin bu?
Çim.
Çimler yapalım. Tamam, çim olsun diye. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Çimler ne renk olur? Şu renk nasıl? Çok mu açık? Şöyle çimler nasıl? Evet. Biraz da şöyle yapalım. Ya oldu olacak. Bir de şuraya bir şey yapalım. Şuraya bir tane de şöyle. Sence ne bu?
Ağaç.
Evet, bir ağaç yapalım. Şöyle.
Süs yapalım mı?
Şöyle yapalım. Şöyle. Bu ağaca bir tane şey lazım ama. Yeşil şöyle yapraklar falan yapalım. Tamam mı?
Boyalı mı yeşil?
Evet. Böyle bir ağaç olsun bu da.
Ver bak.
Evet. Bunun fotoğrafını çekelim. Burada bitirelim.
Ha, en son. Köpek de yapalım mı?
Yok, köpek değil de. Bak hadi sana en son şunu da ekleyelim. Ondan sonra bunu bitirelim. Tamam mı?
Yok, süs diyelim bir de.
Bak şöyle olsun. Şuraya bir tane.
He.
Bu ne sence?
Çok güneş.
Güneş. Evet, güneşi de yaptık. Fotoğrafımızı bir çekelim.
Yok yok, biraz sonra.
Sen çek bakalım fotoğrafı.
Bir süs yapalım mı? Çiçek bir tane.
Hadi çiçeği de yap o zaman.
İki tane. Neredeydi? Şuradaydı. Buraya da şundan yapalım.
Tamam.
Var bir tane.
Ya oldu olacak, bir de kelebek koy oraya.
Tamam hadi. İkisinden de koy.
Tamam koy.
İlk önce al.
Tamam, yeterli o. Tamam. O zaman bir tane de şey yapalım oraya. Salyangoz yapalım yere. Evet.
Ağaca doğru gitsin. Ağaca doğru şöyle. Tamam, ağacın orada. Bir tane de ne ekleyelim? Dur bakayım. Aç bakalım. Arı. Arı yok. Evet. Arıyı da ağacın üzerine doğru ya da kuyruğuna doğru. Ha, o araya, şuraya, şuraya. Tam şu çizginin altında şuraya. Evet. Tamam, çok güzel oldu. Bence bunun fotoğrafını çekelim kaybolmadan. Evet, süper ya. Of, şuna bak. Sen yaptın bunu ya. Mükemmelsin. Buradan da kaydediyoruz galiba. Değil mi? Tamam, kaydoldu. Evet, videomuz burada sona erdi.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ha ha.
Kanalımızı takip edin.
Abone takip edin.
Abone olun.
Abone olun.